Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte çok beklediğiniz, çok istediğiniz bir seriyle karşınızdayım. Bugün Kanf Beyliği ile oynayacağız. Kendi ülkemizle, Kanflılarla sizlerle birlikte oynuyoruz dostlar. Bunun için özel bir mod yapılması gerekti. Bu modu yaptıkları için Linex ve Ömer'e teşekkür ederim. Ben çünkü mod yapmasını bilmiyorum dostlar. Kendileri benim için yaptılar sağ olsunlar. 1440 yılında Rise of Kanf adıyla bir şey yaptılar. Burada Anadolu'da bir Kanf Beyliği mevcut, Eskişehir başkentli. Burada çevremizdeki devletlerden de bazılarından güçlüyüz. 67. sıradayız. Osmanlı'dan birazcık rol çalmışız. Modun yapım aşamasında şöyle bir açıklama sağlandı dostlar. Bu arada kamera birazcık şey. Şöyle bir açıklama sağlandı dostlar. Osmanlı'ya Yeniçeriler daha Osmanlı'nın en başında isyan etmişler. Bunu fırsat bilen Haçlı devletleri de bir Haçlı seferi düzenlemiş bu yükselen güce karşı. Biz de o aradan işte buradaki diğer beyliklerle birlikte birleşerek kendi devletimizi, kendi beyliğimizi kurmuşuz. Öncelikle Efsanevi'de oynuyoruz. Tüm ayarlar bu şekilde. Savaş sisi açık. Yani diğer devletlerin askerlerini göremiyoruz. Bu şekilde başlayalım dostlar. Klavyeyi de şöyle götürürsem tamamdır, güzeldir. Şimdi oyun başında inanılmaz bir ordumuz var. Bu gerçekten çok büyük bir ordu oğlum. Bizim niye bu kadar ordumuz var lan? 9 sınırımızla 55 tane ordu. Dur, önce onları bir yerde bir toparlayalım. Bir saniye. Kendimize rakip seçeceğiz. Dulkadir rakibimiz olabilir. Candaroğulları rakibimiz olabilir. Bir de Epir rakibimiz olabilir. Bizans'la ilişkilerimiz iyi. Bizans'la ilişkilerimizi geliştirelim. Venedik. Burada niye Venedik var? Bu bizim işimizi birazcık zorlaştıracak ama ilişkilerimizi geliştirelim. Bir de Ceneviz. Hepsiyle ilişkilerimizi geliştirelim. Belki müttefik oluruz. Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Paramız var. Paramızı yani aylık gelirimizi bir miktar arttırmak için kullanacağım. Belki kötü bir tercih olarak gelebilir ama bu ne oğlum? Bu arada buraya sağ tıklayınca hemen kredi alınabiliyormuş. Bak bunu yeni keşfettim. Bakın bunu yeni keşfettim. Gelin birimleri birleştir. Abi şimdi bir saniye. Birimleri dağıt. Burada ne var biliyor musunuz? Burada çok fazla yerleşimci var dostlar. Direkt gözüme çarptı. Bu yerleşimcileri alalım. Arada bir tane mancınıklı da gitti. O mancınık geri gelsin. Bunu da at. Hiç fark etmedi. Ne yapacağız? Çok fazla şövalyemiz var. Bu kadar şövalyeye ihtiyacım yok.
Yani 4 tane şövalye olsa birazcık da yaycı araya alalım. Abi dağıt bunları. 4.61. Tamam, bununla birlikte artıya çıkıyoruz ama çok çok kötü bir artıya çıkıyoruz ya. Tamam, şununla birlikte birazcık para kazanmaya başladık. Abi etrafımızda Osmanlı çok güçsüz. Bakın. Osmanlı'nın hatta askeri maskeri de mi yok ya? Biz direkt bir Osmanlı'ya saldıralım. Biz direkt bir Osmanlı'ya saldıralım. Şunu göstereceğim dostlar. Tamam, ben burada varım ama sadece ben değilim. Burada Puffy'yi görüyorsunuz. Burada Puffy'yi görüyorsunuz. Evet, Puffy'miz var. Ekonomi danışman Linex. Niye bu resmi kullanıyor bilmiyorum. Ben bir korktum. Milka benim köpeğim. Yani videolarımı da aşina olanlar Puffy ve Milka'yı bileceklerdir. İkisi de benim evcil hayvanım. Puffy kedim. Köpeğim olacak hali yok. Milka da köpeğim, kedim olacak hali, kedim olacak hali. Bir de Clementine. Clementine'ın güzel fotoğrafı. Komutan <laughs> olarak da Yusuf Paşa var. Yusuf Paşa ama kedi kulaklı Yusuf Paşa. Osmanlı bir asker basıyor. Bir saniye. Osmanlı askerileşmeden direkt dal. Buradan kendimizi dur. Şunu kapat. Tamam, şöyle yapalım. 4x alalım. Ne diyorsun ya? Osmanlı güçlüymüş baba. Biz o askerleri aslında dağıtmadan önce yapacaktık bu işi. Biz o askerleri dağıttık, sıkıntı oldu. Yani gereksiz bir ordu kaybettik. Şimdi bizim ne kadar ordumuz var? 20 birim falan vardır. Diğer devletler de bize düşman belirliyor. Abi hiç sıkıntı değil. Askeri genişleme, ordu bakımını %5 düşürmek demek. Güzel bir gelir demek. Tamam, burayı düşürdük, aldık zaten. Askeri olarak kendimize şey yapalım. 2 dukat kadar alıyoruz. Tamamını alabilecek miyim Osmanlı'nın? Tamamını alabileceğim. Çok güzel. Tamam. Burada artık bir zamanlar Osmanlı vardı ama kafayı kestik babacım Osmanlı'nın. Artık burada Kanf Beyliği var. Buraya şekillendirilebilir medeniyet olarak da kendi şeyimi getirmek istiyorum. Kanf İmparatorluğu, böyle daha büyük bir alanı, tüm en azından Anadolu'yu falan kapsayan böyle bir planım mevcut abi. Böyle bir planım mevcut. Bu şekilde devam ediyoruz. Kamera bana çok garip geliyor ya. Niye böyle geliyor acaba? Program değiştirdim dostlar. Normalde Streamlabs çekiyordum. Aslında ben normalde bunun videosunu çekmeye başladım. Ama Streamlabs çöktü 8. dakikasında falan. Ben de o tarz videolarda hiç kesmeyle birleştirmeyle uğraşmak istemiyorum. Ne yaptım? Streamlabs'teki her şeyi normal OBS'e aktardım. Bu şekilde <laughs> devam ediyorum. Seriye de baştan başladım. Ama mod gerçekten çok güzel olmuş. Açıklamaya linkini koyacağım arkadaşlar. Modun kurulumu çok basit. Mods klasörüne direkt kanf dosyasını atıyorsunuz. Oyuna giriyorsunuz. Editör ayarlarından, modları yönet alanından açıyorsunuz. Çok basit bir kullanım var.
Bir yandan teknolojik gelişmemiz de var ha. Yani fazla hatta. Biz çevremizde anasını satayım ya. Bu kim kanka? Yani direkt onların üstüne oturacağız. Lavuklar güçlü. Ama bir saniye. Dur, işgal etme beni. Bacıyı işgal etme, işgal etme. Ya güzel kardeşim çık git şuradan ya. Ananın ama. Tamam. Ne oldu? Bunlardan alabiliyor muyum toprak? Al kardeşim. Yani hayırdır? Bana birisi daha savaş ilan etti. Sen de vasalım mı yapayım lan? Sen de 8 altın alamıyoruz. Dur. Burayı bir de yağmala para gelsin. Burayı bir de yağmala para gelsin. Şunu da ver. Anasını satayım, bir de sana ne yapabiliyorum? Tamam. Arkadaşlar bize çok acilinden müttefik lazım. Çok acilinden lazım hem de bu müttefik. Yani ilişki geliştirmelerimiz burada tabii ki var. Ama bize mesela çok zorda oynadığım için gerçi onunla da ya benim çevremde hep ama şeyler var. Tamam lan, ben gel Ramazan'la müttefik olayım. Karaman'la da müttefik olayım. Kaç tane müttefik alabiliyorum? Gerçi benim çok fazla şey vardı. Tamam. Ya en azından benim 2 tane müttefiğim olsun abi. Bunlar bana çok kötü davranıyorlar yani. Bunlar bana çok kötü davranıyorlar kardeşim. Biz aldığımız bu gevur topraklarını İslamlaştıralım. Yunanistan'a da böylece bir merhaba dedik Kanf Beyliği olarak. Yani burada dünyanın anasını satayım ya. Bu hiç iyi olmadı. Tamam hadi Bizans'ı severiz de. Bu hiç iyi olmadı. Burada da canım var. Alaiye var. Alaiye. Kardeşim bana şunu verin. Bu çünkü işime yarayacak. Çok parasızız ya. Fuck fakiriz oğlum. Mother fakiriz. Anadan doğma fakiriz ya. Böyle bir şey olamaz. Ruhumuz fakir anasını satayım. 21 birim ordumuz var ama çevredeki hani birçok şeyden iyiyizdir diye düşünüyorum. Bir Samsun'a mı çıksak atamın izinden? Bir 800 sene falan, 800, 900, 850 sene kadar önce ama kardeşim ileri görüşlülük. İleri görüşlülük. Epir varmış. Baba bir Kıbrıs aslında Kıbrıs çıkartması. Kandiya. Hocam.
Venedik Lavu'nun çok ordusu var. Bilmiyorum fark ettiniz mi arkadaşlar ama Venedik Lavu'nun çok ordusu var ya. Vallahi çok ordusu var. Bizim de paramız da çok yok. Hani biz ne yapacağız? Tüm paramızı şu anda araştırma yiyor. Ama ne oluyor kardeşim? Dünyada bir savaş şeyi var. 19 savaş da anasını satayım. Ne yapıyorsunuz birader ya? Hocam Timur uzaklarda ama bir ilişki geliştirelim. Ne olur ne olmaz. İkinci Bulgar da Makedon kralının şeyine uğradı. Makedonlar çok böyle Müslüman gibi duruyor aslında ama ne diyorsun ya Bizans? Bizans bize sövüyor kardeşim. Bizans bize öyle böyle anamıza falan yani. Siz hayırdır neyi alıp veremediniz? Memlükler. Memlükler. İlişkim çok... Aa. Tamam lan Memlük müttefik aldım. Oğlum bana bundan sonra ula bizi kim alabilir? Vallahi o dayıya döndüm. Ula bizi kim alabilir? Şu an var ya çok güçlüyüm. Memlük müttefik aldım oğlum. Daha ne yapayım <laughs> anasını satayım. Daha bir şey yapamam çünkü. E tamam. E o zaman fetih yapalım kardeşim. Ne yapalım? Atina dükalığına saldırıyorum o zaman. Pataküte. Atina dükalığı beni dükmesin. Dükmez değil mi? Ya biz Kırım'a saldıralım bence ya. Ya burada gelin lan. Lavuk güçsüz değilmiş. Lavuk güçsüz değilmiş. Kardeşim siz hiç gelmeyin. Ben sizinle sonra oynayacağım. Bu aralar yeni Kolpaçino, yani Kolpaçino'yu daha önce izledim ama yeniden izliyorum. Oradan tabi bazı çıkarımlarımız oluyor. Ben sizinle sonra oynayacağım falan gibisinden. Hocam gelirimiz gitgide azalıyor öncelikle. İnsan gücü falan kazandık. Bedavadan enayi insan gücüsü. Kardeşim Suriye Fadıl falan. Yani sen çok güçlüsün. Biz de fena değiliz ha. Kanf Beyliği olarak iyi büyüdük şimdi arkadaşlar. Kanf Beyliği iyi büyüdük, iyi büyüdük. Kimi düşman alalım? Atina Dükalığı. Atina'yı ben dükeceğim, hiç merak etme. Hiç merak etmeyin. Ya biz 150 para alsak mesela ne basabiliriz buraya? Basabilir miyiz? Günlük kamp falan oğlum bunlar nedir anasını? Tuz madeni var. Tuz madeni kazandırabilir aslında. Yani başka ne alabilirim kanka mesela?
Alıp hiçbir şey yapamam. Bak şu anda düşünüyorum. Sesli düşünüyorum. İnşa maliyeti falan mı düşüreceğim baba? Al şunu. Giderim bir tane tuz madeni falan basarım ya. Lazım kardeşim, lazım. Bir tane tuz madeni bastım. Geri kalan parayla da yurt yaptım kardeşim. Ne diyorsun? Ne diyorsun ya? Hocam siz benim müttefiğimle savaşıyorsunuz. Sizin aranızdaki bu savaş nedir? Akkoyun savaşı. Yani ak koyun kara koyun belli oluyor ha. Ulan ulan. Yalnız zor durumda. Memlük zor durumda. Memlük çok zor durumda. Memlük kaybediyor kardeşim. Yani tabii Memlük'ten toprak almayacaklardır. Oğlum ne oldu ekonomiye ya? Birazcık önce ekonomi toplayacağız. Sokarım araştırmasına ya. Bu nedir kardeşim? Yemin ederim mal olduk. Yemin ederim mal olduk ya. Bu arada dostlar buraya kadar izleyen arkadaşlar varsa bir beğenin, abone olun, bir şey yapın. Kanal bu aralar durdu lan. Kanal bu aralar durdu oğlum. Arada bir 5 abone kaybettiğim günler falan oluyor. Bu çok uzun süredir olmuyordu. Hep yükseliyordu yani. Bu aralar ama düşüşler de sert ve iğneleyici oluyor kardeşim. Düşüşler de sert ve iğneleyici oluyor. Bizans'ı da alırsam eğer ki Bizans'ı alacağım. Şöyle alacağım. Agresif genişleme mi diyor? Agresif genişleme demiyor. O zaman şöyle yapacağız. Bizans'ı alacağız yanımıza. Şu anda reddedilemez bir gücüm. Reddedilemez bir gücüm. Akkoyunlar da Toto'ya gelmişler. Şu anda reddedilemez bir gücüm. Yunanistan'a sarmayı düşünüyorum. Çünkü yanımda bu kadar şey var. Bakalım müttefiklikler ne zaman sonlanıyor? 1473 ve 74'te bu iki lavuk sonlanıyor. Ya bu iki lavuk çok önemli de aslında da 20-20-40 orduları var baba. 20-20-40 orduları var. Yani Dulkadir'le savaştırtabilirim. Bunların ikisi Dulkadir'le müttefik. Ramazan gitti Karamanoğullarına saldırdı. Niye Kardo? Alabileceğini düşünmüş çünkü. Dulkadir gelecek misin yardıma? Ya ben gelmek istemiyorum da. Dulkadir de hiç oralı değil ya. Yani gerçekten hiç oralı değil. Benim müttefiğimizi kurtaralım oğlum.
Ya kardeşim ben gidip müttefiğimi öyle boş beleş insanlara vermem ha. Sen de benim müttefiğimsin ama. Ya hocam gelme. Ben seninle savaşmak istemiyorum. Ya ne oldu? Ne oldu? Geldin benimle savaştın. Ne oldu? Bana para kaybettirdin. Bana insan gücü kaybettirdin. Be münafık. Be münafık. Be motherfucker. Be motherfucker. Kazandık bence. Yani daha ne yapacağız? Daha ne yapacağız? Her yeri işgal ettik. Daha ne yapacağız? Yatağımıza mı alacağız? Daha ne yapacağız? Vasal aldı. Tamam lan, o zaman Alaiye'ye saldırabilirim şu anda. Alaiye'nin anasına söv kanka. Yavaş yavaş. Kendisiyle ilişkilerimizi geliştirerek kötüleştirelim. Kendisi de bizimle ilişkilerini geliştiriyor. Ah garibim benim ya. Buradan üretimle alakalı şey yapalım. 3.14 güzel bir para. Güzel bir para kanka. Güzel para kanka. Buradan bölümümüzün son video şey bölümümüzün son hareketi olarak bölümümüzün son videosu diyecektim. Kafalar karışık hocam. Kafalar karışık. Bölümümüzün son hareketi olarak Alaiye'ye saldırabiliriz. Şu an müttefiksel bir yükseliş yaşıyoruz. Her ne kadar Kırım bize Memlük bize Bizans bize niye herkes sövüyor kanka ya? Ya hedef ben miyim Tayfun? Hedef ben miyim kardeşim ya? Herkes bana sövüyor. Ya şunu anlamıyorum. Ben adamla müttefikim. Benimle ilişkini niye bozuyorsun be? Be adam. Karaman İttifakı sona ermiş. Ya gel ya. Gel gel. Önce bir Yunanistan'a açılırız gel. Gel önce bir Yunanistan'a açılırız. Önce ben bir şu Alaiye'yi bir döveyim de. Ben aslında Ceneviz'i de istiyorum. Ceneviz ama Venedik'te müttefik. Venedik'te büyük bir güç kanka. Venedik çok büyük bir güç. Kaldırabiliyor muyum? Eksi 30 mu? Ben bunu Karaman'la hallederim. Gel bakayım kardeşim Karaman. İlişkim zaten eksi 30'un altında kardeşim. Tamam. Karaman yardım eder misin? Tamam. Ben az önce seni kurtardım çünkü bunda da sen bir elini taşın altına at. Ben çok fazla savaşmak istemiyorum çünkü asker kaybediyorum kardeşim. Yani benim askerlerim birazcık değerli biliyorsun. Şu iki toprağı da al kardeşim. Ne kadar parası varsa al. Tamam, tertemiz. Tertemiz. Güzel de topraklar aldık. Güzel de topraklar aldık. 55'e kadar çıktık. Babacım biz öncelikle bir kaydımızı alalım. Mükemmel ilerliyoruz. Kanf Beyliği olarak mükemmel ilerliyoruz dostlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki bölümlerde, sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone ol, beğen, yorum yap diyorum. Hadi hoşçakalın. Bay bay.